Şiir ve Söz Şöleni Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere biber dolması, etli biber dolması tarifi veriyorum. Şöyle malzemelerimi hazırladım, gördüğünüz gibi aşağı yukarı hepsi burada. Biberlerimi de hazırladım. Toplam 13 tane biberimiz var. Şimdi bunları yıkadım. Bu sap kısımlarını çıkartacağım ve içlerini hep birlikte dolduracağız. Haydi hemen başlayalım. Şu kısımları şöyle içe bastırdığımız zaman zaten hemen içine geçiyor. Böylece çıkartıyoruz. Eğer isterseniz bunu kapak olarak da kullanabilirsiniz. İstemezseniz domatesi de kapak olarak kullanabilirsiniz. Kapak olarak kullanmak isterseniz bu kısımlarını ayırıyorsunuz. Ama ben istemiyorum. Domates kullanacağım. Hem daha hoş gözüküyor, daha lezzetli oluyor. Bu şekilde baş kısımlarını çıkartıyorum. Çekirdeklerini de çıkartıyorum. Şimdi hemen içini hazırlamaya başlıyoruz. Yıkamış olduğum 1,5 su bardağı pirincimi kaseme ekliyorum. Daha sonra da 250-300 gramlık kıymamı ekliyorum. Doğramış olduğum 2 büyük baş soğanı, bir demet maydanozu, bir demet naneyi ve büyük bir domatesi ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, karabiber ve toz biberimiz var. Ölçüleri zaten açıklamada vereceğim. Bir bardak sıvı yağımızın yarısını ekliyorum. Yarısını da sosu için ayırıyorum. 2 yemek kaşığı salçamızın yarısını sosu için ayırıyorum. Yarısını içine ilave ediyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Tabii elimizi sokmadan olmaz.
Pirinçlerimiz yıkanırken ıslanmıştı. Ancak daha yumuşak olmasını istiyorum. Bir su bardağına yakın su ilave ediyorum. Şöyle ilk koyduğumuz harcı içine bastırıyoruz. Tamamen doldurmuyoruz. Birazcık yarım bırakıyoruz. Bu boşluk kısmına da hazırlamış olduğum domateslerden şöyle bir tane yerleştiriyoruz ve tenceremize yerleştiriyoruz. Aynı şekilde diğerlerini de yapıyoruz. Pirinçlerin dışarı çıkmamasına dikkat ediyoruz. Domatesimizi kapatıyoruz. Biberlerimiz oldukça büyük. O nedenle fazla iç alıyor. Hepsini doldurdum. Domatesleri içerisine yerleştiriyorum. Tenceremize diziyorum. Şimdi sıra geldi sosunu hazırlamaya. Küçük bir tencerenin içerisine kalan yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave ediyorum. Ocağımı açtım. Isınan yağın içerisine 1,5 tatlı kaşığı un ilave ettim. Ve ayırmış olduğumuz bir kaşık salçamızı ilave edeceğim, kavuracağım. Ancak şöyle biraz renginin dönmesini bekliyorum. Rengi döndükten sonra salçamı da ilave ediyorum. Evet, rengi döndü biraz. Salçamızı ilave ediyoruz. Evet, bu şekilde kavurduktan sonra üzerine kaynar su ilave ediyorum.
Yaklaşık 1 litre ilave ediyorum. Tamamen kaynadıktan sonra biberlerimizin üzerine ilave ediyorum. Tencerenin üzerinde şöyle gezdiriyorum. Üzerine şöyle düz ve geniş bir tabağa kapatıyorum. Bu şekilde buharı içeride kalacak. Biberlerin üzerine bastıracak. Daha güzel pişmesini sağlayacak. Kapağını kapatıyorum. Ocağıma alıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, daha sonra da kısık ateşte pişiriyorum. Dolmamız yaklaşık 1,5 saat pişti. Daha sonra tabii ki şu an soğumuş hali tabağımıza almak istiyorum. Hemen şöyle açıyorum. 2 kaşık yardımıyla dolmalarımızı tabağımıza alıyoruz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer abone değilseniz abone olursanız ve videolarımdan haberdar olmak için bildirim tuşunu açarsanız, yorumlarınızı yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.